Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün oturuyor, bir adam geliyor Efendimiz Aleyhisselam'a ve diyor ki ya Resulallah, ben Allah'ın huzuruna günahlarından arınmış olarak varmak istiyorum. Bana bir yol gösterir misin? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ona buyurdu ki İğtesil minel cenabeti mutatahhira telkallahu yevmel kıyame. Kıyamet gününde Cenab-ı Allah'a cenabetten yıkanmış vaziyette gidersen o zaman işte sen Allah'ın huzuruna arınmış olarak çıkarsın. Sonra da buyurdu ki Peygamber Aleyhisselam, üç şey vardır. Bu üç şeyi yapan Allah'ın gerçek dostudur. Bu üç şeyi terk eden Allah'ın gerçek düşmanıdır. Nedir onlar? Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki Es-salâ, birincisi namaz. Beş vakit namazı kılanlar Allah'ın gerçek dostlarıdır. Ama kılmayanlar da düşmanlarıdır diyor Peygamber Aleyhisselam. Niye? Düşmanına benziyorsun çünkü. Allah'ın düşmanı iblis, onun da zaten imtihan olunduğu nokta tam da burası. Secde meselesi, o yüzden Allah muhafaza eylesin, bir bakıma insan onun gibi yapmış oluyor. O Allah'a secde etmedi, sen de secde etmiyorsun. Birincisi bu. İkincisi, Efendimiz buyuruyor وَالصَّوْمُ, oruç. Ramazan orucunu kastediyor. Yani orucu tutanlar Allah'ın gerçek dostudur. Özrü olmadığı halde tutmayanlar gerçek düşmanıdır diyor. Üçüncüsü وَالْغُسْلُ مِنَ الْcenabeti. Cenabetten yıkanmak. Diyor ki bir erkek hanımıyla beraber olsa bütün dünya ve dünyanın içindekiler kadar ona mükafat verilir. Ashab-ı kiram da şaşırıyor. Ya Resulallah, olur mu böyle şey diyor. Yani bu kadar kolay mı? Bu kadar basit mi? Ya Resulallah, adam hem lezzet alacak, hem şehvetini giderecek, hem de bu kadar mükafatın sahibi mi olacak? Biz bu asırda biraz daha bunu anlayabiliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o adam hiç harama bakmadı, harama yönelmedi, harama da gidebilirdi, zinaya da gidebilirdi ama adam helalinden ihtiyacını gördü. Sonra devam ediyor Peygamber Aleyhisselam. Bir erkek hanımıyla birlikte olduktan sonra yıkanırsa, guslederse Allahu Teala o yıkandığı zamana göre meleklerine o kulu övmeye başlar. Kulumu görüyorsunuz değil mi? Kulum benim korkumdan dolayı, bana olan saygısından dolayı kalktı ve bu gece yarısında yıkandı. Ya da kalktı bu zifiri soğukta yıkandı. Kalktı bu sabah vaktinde yıkandı. O vakte göre artık Mevla Teala meleklere övüyor o kulunu ve sonra diyor ki vücudundaki kıllar adedince o kuluna sevap ihsan ediyor. Sahih hadiste geçiyor bu. Yani yıkanmanın önemini anlatıyoruz. Adam gece cenabet oldu. Ne zamana kadar yıkanabilir bu adam? Bir namaz vakti geçmeyecek şekilde. Sabah namazında kalkıp yıkanması lazım. Ya da geceden yıkanması lazım.
Ha bu adam sabah namazına kalkıyor, adeti var. Her gün kalkabiliyor. Bunu adet haline getirmiş. O zaman sabaha bırakabilir mi? Yani abdest alıp uyuması şartıyla bırakabilir. Hoca efendi abdest alacaksak zaten madem o yataktan kalkacağız o zaman gusül alalım diyebilirsiniz. Gusül alın. Yani bir namaz vaktini geçtikten sonra haram işlemiş oluyor o insan. Ve artık bastığı yer bile ondan şikayetçi oluyor, davacı oluyor. Diyelim ki adam sabahleyin ya oldu ki ihtilam oldu. İhtilam nedir? Rüyalanmak değil mi? Adam ihtilam oldu. Sabah uyandı saat dokuzda, sekizde neyse altıda, yedide. Bu adam ne zamana kadar yıkanabilir? Tabii ki ne kadar çabuk yıkansa o kadar iyidir. Ama ne zamana kadar yıkanma mühleti var bu adamın? Öğle namazını kaçırmayacak şekilde, bak öğle namazı geldi yıkanmadı. İkindiye diyelim ki bir saat kaldı yıkanıp öğleni kıldı, hiçbir vebali yok. Ama bekletmemesi daha iyidir. Yine Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ثَلَاثَةٌ لَا تَقْرَبُهُمُ الْمَلَائِكَ. Üç sınıf insana melekler yaklaşmaz. Allah'ın rahmetini onların bulundurduğu yere asla indirmez. Bir, el-cunubu. Cünüp insanların bulunduğu yere melekler yaklaşmaz. İkincisi وَالسُّكْرَانِ. Sarhoş insanların yanına melekler yaklaşmaz. Üçüncüsü وَالْمَتَدَمِّخُ بِالْخَلُوقِ. Haluk diye bir sürme şekli vardı kadınlara mahsus. Onu sürünen erkeklerin bulunduğu yerlere de melekler yaklaşmaz o kimselere diyor Peygamber Aleyhisselam. Peki abiler, cünüp insan ne yapamaz? Bir, cünüp insan mescide giremez, namaz kılamaz, Kur'an okuyamaz, ayetin yazılı olduğu bir levhayı, bir kağıdı tutamaz. Elini ve ağzını çalkalamadıkça bir şey yiyip içemez. Peki cünüp insan uyuyabilir mi? Hazreti Ömer Efendimiz'e soruldu bu. Cünüp insan yatabilir mi diye. Hazreti Ömer Efendimiz buyurdu ki tevadda vaksil zekereke sümme nam. Önce abdest al, sonra tenasül uzvunu temizle, sonra yat. Yani bir insan sabaha bırakacaksa guslü yatmadan önce abdest alması gerekiyor. İslam temizliğe o kadar önem vermiş ki ölen kişiye bile gusül aldırıyoruz değil mi? Ölen kişiyi bile yıkıyoruz. Yani bizim sadece dirimizi değil, ölülerimiz bile yıkanıyor abiler. Hazreti Adem babamız öleceği zaman melekler gelip onun ruhunu aldılar. Sonra yıkayıp kefenlediler ve kabre defnettiler. Bu işi ilk yapan melekler oldu. Sonra Cenab-ı Allah onların yaptığını bize öğretti ve biz hala bugün bunu yapıyoruz. Ölen kişiyi önce yıkıyoruz, kefenliyoruz, namazını kılıp defnediyoruz.